Hepinize mutlu günler. Yeni bir video ile birlikteyiz. Galatasaray'da Çaykur Rizespor maçında şok yaşandı. Arka arkaya iki tane sakatlık haberi. Mağlubiyet Galatasaray'ı şampiyonluk hedefinden doğal olarak uzaklaştırdı ama e, umutlar tükenmiş değil. Son yedi haftada bütün maçlarını kazanma parolasıyla sahaya çıkacak. Hiç kuşku yok ki Fatih Terim yönetiminde Galatasaray. Fernando Muslera'ya geçmiş olsun diyoruz. Ayağında iki tane kırık meydana geldi. Hassas noktalarda ki fibula küçük kemik çok daha hassas bir kırık. Ve diğer kırıkla birlikte sahalara dönmesinin altı ayı bulabileceğinden bahsediliyor. Belki biraz daha uzun bir süre olabilir ama en kısa sürede sağlıklı bir biçimde hem Florin Andone'nin hem de Fernando Muslera'nın sahalara dönmesini istiyoruz. İkisi de gayet makul açıklamalar yaptılar. Florin Andone, böyle bir e, kariyer hayal etmemiştim. Galatasaray'da çok isteyerek oynadım ama e, istediğim gibi gitmedi işler. Maalesef sezonu kapatmış bulunuyorum dedi. Onun da bağlarında yırtık var. İkinci büyük yırtı, yırtık sorunu yaşıyor Florin Andone. Dolayısıyla o yeni sezona takımı Brighton'da başlayacak muhtemelen. Galatasaray'da kiralık olarak oynuyordu ve devam etme şansı kalmadı. Fernando Muslera ise bence çok daha kısa sürede, beklenenden çok daha kısa sürede dönecek. Çünkü hem biyolojik yaşı hem de fiziksel durumu gayet iyi ve çabuk iyileşen, çabuk toparlayan bir futbolcu Fernando Muslera. Çok disiplinli ve kendisine iyi bakıyor. Peki bu süreçte kalan yedi maçta kale Okan'a emanet. Okan Kocuk bu yedi maçı çok iyi değerlendirip önümüzdeki sezon Fernando dönene kadar bir kaleci ihtiyacının da önüne geçebilir mi Galatasaray'da? Bence geçebilir. Ona haksızlık yapmamak lazım. Yetenekli bir kaleci. İstanbulspor'da birincilikte kiralık olarak oynadığı dönemde çok başarılı maçlar çıkardı. Bursaspor'da geçen sene bence Süper Lig'de iyi işler yaptı yine takımı küme düşmüş olmasına rağmen. Bence oynadıkça iyi olabilecek bir kaleci ve Fernando Muslera gelene kadar bence Galatasaray'ın kalesini başarıyla korur Okan Kocuk. Ama Galatasaray'da sadece sorun bu açıdan ortaya çıkmıyor. Galatasaray'da saha içi performans açısından çok ciddi sorunlar var. Örneğin Radamel Falcao beklentilerin çok altındaydı. İyi çalışmış olmasına rağmen e, koronavirüs nedeniyle lige verilen arada çok etkisiz kaldı. Tabii istediği topları da alamıyor ama e, o topları, yani topla buluştuğu anda da yapabileceklerini yapamıyor olması onun e, bireysel performans açısından <clears throat> çok ciddi sorun yaşadığını bize gösteriyor. Ve Saracchi'nin de ben e, soru işaretleriyle dolu bir maç yaptığını düşünüyorum Çaykur Rizespor karşısında. E, dolayısıyla çok yetersiz gözüktü. E, eğer bu performansla devam ederse Saracchi'nin önümüzdeki sezon e, Galatasaray'da devam etme olasılığının düşük olduğu kanaatindeyim. Biliyorsunuz bir buçuk yıllığına kiralanmıştı ama Galatasaray bu anlaşmayı belki de boz, bozabilir. yedi maçlık performansına bakmak lazım. Böyle bir gelişme yaşanıyor Galatasaray'da. Peki Beşiktaş, Beşiktaş'ta transfer çalışmaları devam ediyor. Çok önemli oyuncular. Aralarında bir önemli yerli oyuncu da olmak üzere çok önemli oyuncularla yollarını ayırmak mecburiyetinde Beşiktaş. Çünkü Beşiktaş artık çok yüksek maaş alan futbolcularını istihdam edecek, kadroda bulundurabilecek güce sahip değil maalesef. Ekonomik olarak bunu yapmakta mükellef. Çünkü çok büyük bir borç sarmalı içerisinde Beşiktaş. O nedenle Vida başta olmak üzere Vida, Lens, e, ve Adem Ljajic, bunlar yüksek ücret alan, maaşları yüksek olan futbolcular. Bunlarla kesin olarak yolları ayırmayı istiyor ve eğer e, teklif gelirse, kim teklif getirirse onunla da masaya oturmaya hazır. E, bu konuda bir çalışma yürüttüğünü net bir biçimde biliyorum Beşiktaş'ın ve e, bana göre hem Lens'le hem Vida'yla hem de Adem Ljajic'le bir şekilde yollarını ayıracak Beşiktaş. N'Sakala ve Gökhan Töre gelebilir mi? Evet, N'Sakala ve Gökhan Töre gerçekten Beşiktaş'ın gündeminde. Alanyaspor'da başarılı bir sezon yapıyor N'Sakala. Beşiktaş'ta oynamak istediğini de gizlemedi, itiraf etti. Gökhan Töre, Sergen Yalçın'la birlikte tekrar e, gerçek yeteneklerini sahaya yansıtabilecek bir oyuncu olabilir. O da Malatyaspor'la yaptığı sözleşmede bir madde varmış. Ona istinaden çıkıyor ve Beşiktaş'ın yeni oyuncuları olabilir. Peki Gyasi C S K A Sofya'da oynuyor. Bugün Radyospor'da canlı yayın konuğumuz oldu. Ajansspor nokta com'da da yaptığı açıklamaların detaylarını okuyabilirsiniz. Gyasi Beşiktaş'ın yeni oyuncusu olabilir mi? Ülkesinin basınında, yani Gana'da e, basın onun Perşembe günü İstanbul'a geleceğini ve Beşiktaş'ta görüşeceğini iddia etti ama bugün canlı yayında kendisine sorduk. Böyle bir şey yok dedi. Fakat Türkiye'de oynama arzusunu da inkar etmedi. İki sene önce e, Bursaspor onu transfer gündemine almıştı. E, şu anda Gaziantep Futbol Kulübü'nde oynayan Tumasi ile birlikte ikisinden birini transfer etmek istiyordu Bursaspor. E, iki sene önce de transferi gerçekleşmedi. C S K A Sofya ile e, bir yıl opsiyonlu olan sözleşmesini sürdürmeyecek ve serbest bir oyuncu olarak yaz döneminde transfer yapabilecek. Bu nedenle e, Türkiye'ye gelmeyi istiyor ama Beşiktaş'ın gerçekten ilgilendiği oyuncu olduğu kanaatinde değilim ben Gyasi'nin, Gyasi'nin çünkü o seviyede bir oyuncu olmadığını düşünüyorum. Peki Fenerbahçe, Fenerbahçe e, zorlu bir kupa maçı oynayacak ve ardından yeni sezonu planlamaya başlayacak. Tabii kupada finale çıkıyor mu? E, finalde kupayı alıyor mu? Bunlar çok önemli. Fenerbahçe'nin transfer politikasını da şekillendirecek. Pek çok dinamiği de e, yeniden oluşturacak e, Sarı Lacivertli camiada. E, teknik direktör meselesi en çok konuşulan meselelerin başında geliyor Fenerbahçe'de. Ben e, şunu net bir biçimde biliyorum. Emre Belözoğlu yeni sportif direktör fiilen bu göreve başladı. E, bu konuda belirleyici isimlerin başında geliyor. Başkandan sonra bence belirleyici isim Emre Belözoğlu olacak ve Emre Belözoğlu da bir yabancı teknik direktörle çalışılmasını arzu ediyor. Erol Bulut'a çok sıcak bakmadığı kanaatindeyim. Bunu net biliyorum. Hatta e, Ersun Yanal istifa ettikten sonra teknik direktör arayışları başlayınca e, ilk görüştükleri isim de Tayfun Korkut olmuştu. Çünkü onu hem Alman ekolünden geliyor olması hem e, daha önce futbolcu döneminde iyi ilişkiler geliştirmiş olması nedeniyle seviyor. E, bunu biliyorum. E, eğer e, tabii yerli seçenekler düşünülürse ben hala Tayfun Korkut'un, Abdullah Avcı'nın Fenerbahçe'nin gündeminde olduğu kanaatindeyim ama ağırlıklı olarak yabancı bir teknik direktör üzerinde düşünüyor Fenerbahçe. Emre Belözoğlu'nun da fikri bu yönde. Novak mı, Caner mi? Novak Trabzonspor'la şu ana kadar sözleşme yenilemedi. Sayın Ahmet Ağaoğlu son yaptığı basın toplantısında Novak'ın istediği rakamlara çıktık dedi ama biraz geç kalınmış olabilir mi? Novak bir başka takıma söz vermiş olabilir mi? Bu takım İstanbul'da bir takım olabilir mi? Evet, olabilir. Bunlar ihtimal dahilinde.
Net konuşmamakla birlikte, yani mutlak bilgilere sahip olmamakla birlikte bu ihtimalleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Novak'ın yeni adresi İstanbul'da bir başka büyük takım olabilir ama ben Trabzonspor'da kalmasının hem onun için hem de Trabzonspor için daha doğru olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor'da kalmasını arzu ederim bir futbol sever olarak. Çünkü başarılı ve orada şehirde mutlu. Aynı zamanda Trabzonspor'a büyük katkısı var. Bir sol bek olmasına rağmen ki futbola başlangıcı itibariyle stoperdi Novak. Ee, sol tarafta oynuyor olmasına rağmen, defansif oynuyor olmasına rağmen şu ana kadar dokuz gol attı. Hem gol atıyor hem attırıyor. Doğru pas ortası çok yüksek. Bindirmeleri çok etkili. Dolayısıyla Trabzonspor için çok faydalı bir oyuncu. Ben kalmasını arzu ederim ama e, pek öyle gözükmüyor işler. Caner Erkin'in Fenerbahçe ile anlaştığı yönünde e, çok sayıda iddia var. Ben de buna benzer telefonlar aldım. Beni arayanlar Caner Erkin kesin olarak Fenerbahçe ile anlaştı, yeniden Fenerbahçe'de oynayacak diyorlar. E, bunun da yüksek ihtimal olduğunu düşünüyorum ben. Ama menajeri Batur Altıparmak biraz daha bekleyelim, böyle bir şey şimdilik yok diyor ama kapıyı da tamamen kapatmış değil. Ben bana göre de Caner Erkin Fenerbahçe'ye yeniden dönecek. Ben de öyle görüyorum. Şimdilik sizlere veda ediyorum. Bir başka videoda, bir başka yayında tekrar buluşuncaya dek. Hoşça kalın.